Hepinize merhaba arkadaşlar, YouTube'dan hoş geldiniz. Ben Nilay. Bugün sizlerle tekrardan kardan yumurta yapıyoruz. Ben bütün malzemeleri böyle hazırladım. Yumurtasının sarısını şöyle gösterelim. Sarısını. Bu arada e, slime videosu izleyenler, isteyenler çok olmuş ama benim slime yapmamı istemiyorlar. E, sihirli slime diye bir şey varmış. Ya da ona benzer bir şey. Sihirli slime alacağım. Onun da YouTube videosunu çekmeyi unutmayacağım. Bunu da beyazını böyle köpük köpük yapıyorum bunu da. Ve tavamda yanında böyle. İçinde tereyağımı her yerini gezdirdim, erittim. Gezdirdim, erittim, gezdirdim, erittim. Boom. S M Ghost. Hani bu. Kimse sana canım cicim balım demesin, durduk yere benden dayak yemesin. Kimse sana canım cicim. Tamam. Ee, arkadaşlar A yüz birlerde satılıyormuş sihirli slime. Bir slime kutusu. Ondan alacağım. Yakında da kinetik kum alacağım. Aşağıdan Pepsi istendi. Ay saçım çok kötü bu. Aşağıdan Pepsi istendi. Biz de alınan Pepsi'lerden gazoz severler. O yüzden Pepsi, Coca-Cola. Eğlen durma. Birazdan patlar. O yüzden hemen götürme fikri.
Bir tane daha at. Ama sen bağlayamam. Yıkacağız. Dedim o benim iki tane.
Patladı, bir tane daha atacağım ya. Ortamı sağla, bir tane de kendime aldım. Burada kalsın, ben gidiyorum. Ve benim Pepsi'm, bu da benim Pepsi'm olacak şimdi. Gerçekten beyazı çok fazla olacak arkadaşlar. İki yumurtadan fazla olacak. Ya da az mı bilmiyorum. Niye böyle bir video çekmek istedim? Çünkü önceki yapmamız çok kötü oldu. Ben hiç beğenmedim. Bunu tekrardan deneyesim geldi. Çünkü ben size YouTube kanalı çekmiyorken TikTok'ta da denedim. Hatta TikTok'a da çektim. Ee, oldu. Ee, YouTube'da olmadığı için, YouTube'da çok güzel olmadığı için tekrardan böyle bir video çekeyim dedim. Oo, yandan taşıdım. Tepsimizi de açalım. Ortamı salla. Buhar çıkıyor. Hey, döküldü. Eğlen.
Bir şey kabul edeyim mi? Ben kola hiç sevmem. Kola yerine Fanta, gazoz, yani her şey olabilir ya benim için. Ama bilmiyorum, yumurtanın yanında hiç, yani başka içecek soda var ama soda da sade. Sarıyı da arada karış. Bugün taşırma günü. Uuu, taşmamış mı? Sarıyı da böyle katman olmasın diye arkadaşlar böyle gözükmüyor. Baksanıza köpük oldu. Yağ gibi oldu altındakiyle karıştırınca e, sarı böyle şey yağı gibi oldu. Şu yağın aynısından oldu. Eğlen durma, eğlensen da ortamı salla. Ocağı kapattım arkadaşlar. Biraz açayım. Çünkü neden arkadaşlarım? E, yağ yanar yoksa. Şurada bir kütmen yağ kalmış. O kadar böyle köpük köpük baloncuk baloncuk olmuş ki. Birazdan da A yüz bir sihirli slime almaya gideceğiz. Hay. Ve lip balm alacağım. Lip balm. Çünkü dudaklarım çok çatlıyor. Sevmiyorum dudaklarımı. Öyle çatlayınca. Tamam. O kütmenin yağı da erimiş. Kütmen, kütmen. Şurada küçük bir şey kalmış. Ne olduğunu bilmiyorum. Yeter mi böyle ya? Ben çok yoruldum. Baksanıza ne kadar fazla oldu. Yoruldum. Hem de çok. Şöyle tavayı da biraz pozisyon alalım. Eğlen durma baylar sana salla. Yeah, eğlen burada. Paylaş hadi. Bir de magazı diyordu. Durma.
Arkadaşlar şöyle bir şey yağını aldım. Göbürcük göbürcük. Köpürcük köpürcük. Hmm. Lan deterjan dökmüşüm gibi. Üstüne de bunu dökelim şimdi. Kalp olsun. Nasıl olacak? Arkadaşlar. Ay şu an. Aa, şaka mı bu, rüyada gibiyim şu an, bir dakika. Göstereceğim. Gösteriyorum arkadaşlarım. Göstermezsem olmaz. Alıyorum kameramı. Koskocaman bir kalp benden size. Ve üstü baloncukla kaplı, böyle çok güzel bir şey olmuş, ten rengi gibi. Ortası açılı delinmiş kalp, oklu kalp olmuş. Çok güzel olmuş. Bunu yemek için sabırsızlanıyorum. Yerken size hatırlayacağım. Ama şu an biraz bunu bozmamız lazım. Ben şöyle koyuyorum. Bozmamızın nedeni yumurtamızın iyi pişmesi. İyi pişmezse kötü olur. Kötü olursa tadı kötü olur. Kö- tadı kötü olursa sevmeyiz. Sevmeyince yapasımız gelmez. Yapasımız gelmezse siz de yapmazsınız. Benim yapalım. Yani bilmiyorum. Bayağı uzadı bu konuşma. Şimdi patlatacağım sanırım. Patlattım, patlattım, pıtı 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 patlattım. Biraz tat versin diye şey koydum arkadaşlar. Katı yağ. Ne olduğunu bilmiyorum. Biraz zeytinyağımızdan yanından biraz kıvam olsun diye. Biraz da şundan. Yağlarını iyi tutturmak istiyorum. Gerçekten güzel yağ şeyi olacak ayarı.
Eğlen durma. Paylaş artık. Ordunu sağla. Bu oldu sanırım. Biraz daha ben çok pişmiş seveceğim için, sevdiğim için biraz daha pişirmeyi tercih ederim. Dedem de aşağıda A yüz bire gideceğimizi bekliyor. Tabağımı çıkartayım ben. O sırada siz de onu izleyin. Tabii ki sizle konuşmaya devam edeceğim. Ee, size asıl bilgileri vereceğim. Püf noktası var. Ee, güzel şekilde olmasını istiyorsanız ama yani çok pişmiş, siz böyle benim gibi çok pişmiş yemek zorunda değilsiniz. Tamam yeter. Yanacak. Altı kızar. Çıtır çıtır oluyor ya mis. Şöyle bıçak, yemek bıçağı yardımıyla aldım. Koydum. Ve gerçekten köpük köpük gözüküyor. Yemek için sabırsızlanıyorum. Burada kalmasın ya. Bunu da atıyorum arkadaşlarım. Ve gerçekten tadına bakmak için çok sabırsızlanıyorum. Oy. Bu arada videoma geldiğiniz için, videomu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha fazla böyle videolar için like atmayı unutmayın. Bugün sabah ekmek yapmıştı anneannem. Kendi ekmeğinden, kendi yaptığımız ekmekten de tadacağım tabii ki de. Ben bunu gerçekten tadım için çatal. Çatalımı da aldım ve gerçekten ilk şu köpük kısmından böyle alıp ilk tadına bakmak istiyorum böyle sade. Ağzımda biraz patlayışını gördüm. Patlıyor, çok güzel. Bayıldım. Tadı böyle yumuşamsı, hafif, hafif bir tadı var. Tezgahta yiyorum, çek. Paylaşalım.
Sizle sohbet edelim. Ne yapıyorsunuz? Şu an sizi duyuyorum. İyi misiniz? Ben de iyiyim. Evet arkadaşlarım. Kesiyorum. Kesemiyorum. Ya çok güzel. Altı böyle bembeyaz, üstü böyle sarımsı. Ay. Keşke sarıyı bir yerde toplayalım ki köpük de tadına bakalım. Sarıyı böyle her yere yayın. Yuttum. Aşağı Deniz Eymen oyunu oynuyorlar. Köpüğünden özellikle bir tadalım mı üstüne? Tadım. Çok hafif bir beyaz tadı var, tamam mı arkadaşlar? Sonra böyle ısıl tadı geliyormuş gibi oluyor, gidiyormuş gibi. Çok güzel. Heh. Hmm. Yürek bu yürek. Ay karnım ağrıdı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle videolar için like atıp beğenmeyi, abone olmayı lütfen unutmayın. Ee, abone olursanız lütfen zil işaretine basın ki daha fazla böyle videolar atarsam her gün böyle dimdik aramanıza gerek yok. Ee, YouTube'unuza mesaj gelecek ve benim videolarımdan hepsinden haberdar olabilirsiniz. Özellikle şu an tam zamanı bildirimleri açmanın ki sihirli slime videomuzu izleyebilirsiniz. Saniyesinde like atın ki ben de sizin bildirimlerinizi keşfedeyim. Lütfen, yani bu arada korona, covid on dokuz gibi bir e, kötü bir virüs e, salgın var. Ha, salgın hastalık. E, bununla ilgili kurallar var. Ellerimizi yıkamamız, önlemlerimizi almamız, dışarı çıkarken siperlik ve maske takmamız. Yani siperlik çok gerek yok ama kesinlikle maske takmamız çok önemli. Lütfen e, sağlığınız için, Türkiye için, e, aileniz için bu, bu böyle mesafe kuralları, temizlik kuralları, maske, e, siperlik kurallarına uyun. E, umarım videomu beğenmişsinizdir. Gerçekten like atıp abone olun. Görüşürüz. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.
Sağlıcakla kalın.